Sorumuz 8. üniteye ait dönem sonu işlemler. Soru şu şekilde. Dönem sonu işlemler kapsamında yer alan aşağıdaki işlemlerden hangisi ilk yapılacak işlemdir? A. Hesapların kapanış kaydı, B. Ayarlama ve düzeltme kayıtları, C. Sayım ve değerleme işlemleri, D. Dönem sonu finansal tabloların düzenlenmesi, E. Kesin mizanın düzenlenmesi. Arkadaşlar muhasebe süreciyle alakalı bir soru bu. Muhasebe süreci biliyorsunuz bir dönemde muhasebede sonucu ortaya koyabilmek adına izlediğimiz yolu söylüyor bize. Bu süreç dönem başı bilançosuyla başlıyordu. Daha sonra açılış kaydı yaparak YM defterinde bilançodaki varlık ve kaynaklarını gösteriyordum. Ardından da gerçekleşen mali nitelikteki işlemleri muhasebe fişlerine, sonra YM defterine kaydediyordum. Sonra defteri kebirde bu işlemleri sınıflandırıyordum. Ondan sonra işte aylık mizanlar ve genel geçici mizan çıkartıyordum. Bu mizanlarla da YM defterinden defteri kebir aktarımın doğruluğunu kontrol ediyordum. Genel geçici mizandan sonra, yani dönem sonunda eğer bir takvim yılı olarak kabul edersek dönem uzunluğunu 31 Aralık'ta genel geçici mizandan sonra başlayan aşama dönem sonu işlemler aşamasıdır. Bu aşamada biz ne yaparız? Envanter işlemlerini gerçekleştiririz. Yani varlık ve kaynaklarımızın değerlerini tek tek tespit ederiz. Sayarak, ölçerek, tartarak ve bunları YM defterine kaydedip büyük deftere sınıflandırarak aynı sonucu muhasebede de gösteririz. Yani kayıt yaparız. Diğer taraftan kar zarar tespit işlemlerini yaparız. Bunları da yine kaydederiz. Son olarak kesin mizan çıkartıp YM defterine kaydedip aktardığımız sürecin işlemlerin doğruluğunu kontrol ederiz. Yani dönem sonu işlemler aşamasıyla başlayacak olursak, şimdi envanter işlemleriyle biz dönem sonu işlemlerine başlıyorduk. Envanter işlemleri arkadaşlar kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bu muhasebe dışı envanter ve muhasebe içi envanter olarak. Şimdi muhasebe dışı envanterde biz ne yapıyoruz? Gerçek hayattaki varlık kaynaklarımızı sayarak, ölçerek değerlerini tespit ediyoruz. Muhasebe içi envanterde ise bu yaptığımız değer tespitlerini muhasebe dünyasında kaydederek ayarlama ve düzeltme kayıtlarıyla gösterip ifade ediyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra biz yine kar zarar tespit işlemleri de bu aşamada gerçekleştiriliyor. Soru temelinde gidelim. Bakalım ne var? Dönem sonu finansal tabloların düzenlenmesi. Ondan önce tabii bir mizan çıkartıyorsunuz. Bu kesin mizan. Kar zarar tespit etme işlemleriyle ilgili gelir gider kayıtlarının kapatılması, sonucun bulunması işlemlerini ve envanter işlemlerini arkadaşlar defteri kebire aktarıyorsunuz ya YM defterine kaydettikten sonra doğru aktarıp aktarmadığınızı kesin mizanda kontrol ediyorsunuz. Tabii sadece dönem sonu değil, bütün dönemi kesin mizanda kontrolünü yaparsınız. Kesin mizandan sonra finansal tablolar hazırlanır. Finansal tablolar neydi? Temel tabloların bilanço ve gelir tablosu.
Finansal tablolardan sonra ise dönemi kapatmak için son bir kayıt yaparız YM defterine. Bu kaydın adı kapanış kaydıdır. Şimdi bu sınavlarda muhasebe sürecindeki akış, doğru sıralama, hangisinin daha önce hangisinin daha sonra geldiği sorulabiliyor. Soruda da hangisi ilk yapılacak işlemdir diyor. Bakıyoruz, ayarlama ve düzeltme kayıtları demiş. Sayım ve değerleme işlemleri. Şu arkadaşlar sayım ve değerleme işlemleri olarak geçer. Muhasebe dışı envanter. İlk bunu yapıyoruz. Yukarıya yazalım. İlk bunu yapıyoruz. Sayım ve değerleme işlemleri yapıyoruz. Daha sonra sayım ve değerleme işlemleriyle bulduğumuz değerleri muhasebede göstermek için ayarlama ve düzeltme kayıtları yapıyoruz. Yani envanterde önce muhasebe dışı envanteri yaparsınız. Daha sonra muhasebe içi envanteri yaparsınız. Dolayısıyla bu da ikinci sırada yaptığımız işlem. Onun ardından üçüncü sırada kesin mizan geliyor. 4 finansal tablolar, 5 de kapanış kaydı. Soruda öyleyse baktığınızda C şıkkında sayım ve değerleme işlemleri yani şu yer alıyor. İlk olarak dönem sonu işlemleri kapsamında yaptığımız faaliyet budur. Doğru cevap C seçeneğidir. Ünite başlığımız dönem sonu işlemler, sorumuz şöyle. Dönem sonunda borç kalanı veren hesapların alacaklandırılması, alacak kalanı veren hesapların borçlandırılması şeklinde yapılan işleme ne ad verilir? A. Sonuç hesaplarının kar zararı devri, B. Muhasebe dışı envanter, C. Hesapların açılması, D. Muhasebe içi envanter, E. Hesapların kapatılması. Muhasebede mali nitelikteki işlemleri hesaplar üzerinden kaydederek gösterdiğimizi söylemiştik. Ve bazı hesapların borç tarafından, bazı hesapların alacak tarafından çalıştığını, yani ilk kayıtların söz konusu tarafları yapıldığını, artışlarını yine ilk kayıt yapılan tarafa kaydedildiğini söylemiştik. Dolayısıyla bazı hesaplar arkadaşlar borç kalanı veren, bazıları da alacak kalanı veren nitelikte hesaplardır. Şimdi peki bu hesapların borç kalanı veren hesapların alacak tarafına yazılması. Mesela borç kalanı veren hesaplar nelerdi? Bir örnek verelim. Varlık hesapları, değil mi? Varlık hesapları borç kalanı veriyor. Yani ben artış oldukça hep bu tarafa yazıyorum. Azalışları bu tarafa yazıyorum. Dolayısıyla bu hesaplar hiçbir zaman alacak kalanı vermez. Niye olmayan bir şeyi azaltamayacağın için burada bir tutar olması gerekir. Ya da her iki taraf birbirine eşit olur. Bu hesap borç kalanı verdiğinde şurada tutar olur. Kaynak hesapları alacak kalanı veren hesaplardı, değil mi? Neden? Bunlarda ilk kayıt alacak tarafına yapılıyordu. Yani gerçek hayatta kaynaklarında bir artış olduğunda o artışı ilgili kaynak hesabının alacak tarafına yazıyordun. Mesela bankadan kredi çektin, borcun arttı.
Kaynaklar borç ve sermaye diye basitçe söylemiştik ya. Artışı buraya yaz. Bankaya borcunu ödedin, kredi borcunu azaldı, azalışı buraya yaz. Olmayan bir borcu ödemeyeceğin için ya alacak tarafı daha büyük olur ya da her iki taraf birbirine eşit olur. Yani o borç ödenmiş, kapanmış olur. Bu hesaplarda kalan verecekse dolayısıyla alacak kalanı verir. Yani alacak tarafı borç tarafından büyük olabilir. Tam tersi bir durum olamaz. Peki borç kalanı veren bir hesabı alacaklandırmak demek ne demek? Mesela şöyle YM defterine yazalım. Varlık hesaplarına baktım, borç kalanı vermiş. Bunu alıyorum buraya. Böyle normalde hesap ismi yoktur da hani böyle sembolize etmek adına söyleyelim. Bütün varlık hesapları borç kalanı veren, yani borç tarafında tutar biriken bütün varlık hesaplarını alacak tarafına aynı tutarı yazıyorum. Gördünüz mü? Şimdi ben bu kaydı yaptığımda alacak tarafına da aynı tutar geldi. Ve hesabın kalanı ne diye size sorduğumda ne diyeceksiniz? İki taraf birbirine eşit. Hesap kalan vermiyor. Sonuç sıfır, yani hesap kapandı. Kaynak hesapları alacak kalanı vermiş. Bunları da alıyorum. Kaynak hesaplarını ters tarafa, yani borç tarafına yazıyorum kaynak hesaplarını. Soruda da diyor ya alacak kalanı vereni borç tarafına, borç kalanı veren alacak tarafına yazarsak ne olur? Bakın kaynak hesaplarını da arkadaşlar borç tarafına tutar yazdığımda defteri kebirde sınıflandırıyoruz ya, YM defterine kaydettik. Defteri kebire aktar büyük deftere. Yine aynı tutar borç tarafına geldi. Ne oldu? Her iki taraf birbirine eşit olduğu için bu hesapta kapanmış oldu. Çünkü kalan vermiyor. Kalan sıfır. Bu şekilde yaptığınız bir kayıt hesapları kapatan bir kayıttır. Dolayısıyla biz bu kayda kapanış kaydı adı veririz. Şıklarda da arayacağımız ifade budur. Bakıyoruz. Borç kalanı veren hesapların alacaklandırılması, alacak kalanı veren hesapların borçlandırılması şeklinde yapılan işlem E şıkkında söyleniyor bize. Hesapların kapatılması işlemi. Doğru cevap E seçeneği. Ünite başlığımız dönem sonu işlemler, sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi muhasebe dışı envanter kapsamında değildir? A. Stoktaki malların sayılması, B. Demirbaşların sayılması, C. Kasa mevcudunun sayılması, D. Kasadaki yabancı paranın sayılması ve değerlemesi, E. Stok sayım sonuçlarına göre ilgili hesaplara kayıt yapılması. İşletmeler dönem sonunda biliyorsunuz finansal tablolarla durumlarını, performanslarını ortaya koyuyorlar. Bilançoyla finansal durumumuzu ortaya koyuyoruz. Yani varlık ve kaynaklarımızı üçüncü kişilere açıklamış oluyoruz. Diyoruz ki şu kadar varlığımız, bu kadar kaynağımız var diye. Bunu yapmadan önce dönem sonunda envanter işlemleri gerçekleştiririz arkadaşlar. Envanter işlemleri neden yapılır? Envanter işlemlerinde şunu yaparız biz. Varlık ve kaynaklarımızı sahip olduğumuz sayarak, ölçerek, tartarak tek tek o günkü yani bilanço tarihindeki değerlerini Tespit ederiz. Sayma, ölçme, tartma, değerleme işlemleri yaparız. Tabi burada iki boyutlu bir süreç var. Biliyorsunuz biz her zaman gerçek hayattaki durumu muhasebede ifade etme yolundayız. Bu faaliyeti, bu işlevi yerine getiriyoruz. Burada öncelikle biz ne yapıyoruz? Gerçek hayatta sayarak, ölçerek, tartarak varlıklarımızın değerlerini varlığın kaynağın türüne göre tespit ediyoruz. Bunu gerçek hayatta yaparsınız. Biz buna muhasebe dışı envanter deriz. Muhasebe dışı envanteri yapabilmeniz önce yapmanız gerekir ki daha sonra siz bu bulduğunuz değerleri muhasebede ifade edebilirsiniz. Daha sonra bu tespit ettiğiniz, sayarak, ölçerek, tartarak varlığın kaynağın türüne göre değerleme işlemleri uygulayarak bulduğunuz değerleri muhasebede gösterebilmek için bir takım kayıtlar yapmanız gerekir. Muhasebede bir şey göstermek istiyorsanız muhakkak YM defterine kaydetmeniz gerekir ve YM defterinde bunu sınıflandırmanız gerekir. Dolayısıyla tespit ettiğiniz, şu gerçek hayatta tespit ettiğiniz değeri muhasebede gösterebilmek için ayarlama ve düzeltme kayıtları yaparsınız. Biz bu işlemlere de muhasebe içi envanter işlemleri deriz. Şıkta diyor ki aşağıdakilerden hangisi muhasebe dışı envanter değildir? Hemen bakacaksınız bu işlemlere, gerçek hayatta mı yoksa muhasebe dünyasında mı yapılıyor bu işlem? Stoktaki malları saymak. Gittin depona malları sayıyorsun. Bak gerçek hayatta yaptın, yani muhasebe dışında yaptığın bir işlem. Demirbaşları saymak. Demirbaş ofisteki masa, sandalye, koltuk, buzdolabı, televizyon, bilgisayar gibi varlıklar biliyorsun. Onları tespit etmek yine gerçek hayatta yaptığın bir işlem. Bakın sayıyorsun işte 2 tane bilgisayarım var, 5 tane masam var, 3 tane koltuğum var, değil mi? Bunları tespit ediyorsun. Kasa mevcudunun sayılması. Gittin çelik kasanın başına, oradaki paranı sayıyorsun. Yine gerçek hayattasın. Muhasebede herhangi bir işlem yok burada. Tespit yapıyorsun. Kasadaki yabancı paranın sayılması ve değerlemesi. Saydım 500 dolarım var, 1000 eurom var. Bunların değerlemesi demek ne demek? Bugünkü kur ne? İşte 1 dolar 5 TL. O zaman diyorsun ki 500 dolarım şu kadar Türk lirası yapıyor. Yabancı parayı Türk lirasıyla gösteriyoruz ya muhasebede, parayla ölçümle kavram gereği. Bunlar yine hep gerçek hayatta yaptığın hesaplamalar, tespitler. Ama son şıkta, E şıkkında diyor ki stok sayım sonuçlarına göre ilgili hesaplara kayıt yapılması. Bakın kayıt yapma muhasebe içi envanter olarak geçer, muhasebede yaptığınız bir işlemdir. Dolayısıyla E şıkkındaki ifade muhasebe dışı envanter kapsamında yer almaz. Doğru cevap soruda E seçeneğidir.